Benim ismim Cem Yarkın. ZAHA projesinde yaklaşık üç sene e, proje koordinatörü olarak görev yaptım. Şimdi de F N S S'te iş geliştirmede, iş geliştirme ekibinde görev almaktayım. ZAHA projesi bizler için hem çok keyifli, hem uzun soluklu, hem de zor bir projeydi. Ama şu anda dünyada eşi benzeri olmayan bir aracı envanterimize katmanın, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne vermenin haklı gururunu yaşıyoruz. Aracımız çoğunlukla yerli bir araç. Bütün sistemlerinde baktığınız zaman çoğu sistemi yerleştirilmiş bir araç. Mayın koruması, balistik koruması üst seviyede. Üzerinde bir kulemiz var. İlk Türk denizcisi Çaka Bey'in ismini verdiğimiz Çaka diye bir e, silah sistemimiz var. Yine F N S S tasarımı ve üretimi olan bir kulemiz var. Deniz Kuvvetleri envanterine şu ana kadar yirmi yedi adet ZAHA verdik. Bu araçlardan şu ana kadar ona yakın tatbikatta kendilerini gösterdi ve başarıyla görev aldılar. Çıkarma harekatı için tasarlanmış bir araç. üç varyantı, personel varyantı, komuta varyantı ve kur-, kurtarma varyantı var. Çok özellikli bir araç. Karada yetmiş kilometre saat hıza ulaşabiliyor. Denizde ise yedi knot hıza ulaşabiliyor. Deniz durumu dörde kadar, dört dahil olmak üzere operasyon yapabiliyor. Bu da iki buçuk metre dalga boyunda dahi operasyon yapabilecek bir kabiliyet kazandırıyor. Su jetleriyle zaten denizdeki operasyonunu yapıyor. Kendini düzeltme kabiliyetine sahip, denizde alabora olması durumunda tekrar kendini kısa süre içerisinde düzeltip operasyona devam edebiliyor.
Deniz Kuvvetleri envanterine alındıktan sonra nasıl geri dönüşler oldu?
Şu ana kadar zaten F N S S'in aslında iyi olduğu noktalardan biri sadece tasarım, geliştirme ve üretim değil, aynı zamanda biz satış sonrası destekte de gerçekten her zaman silahlı kuvvetlerimizin yanındayız. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Aksine hem ziyaretçilerimiz hem birliklerden aldığımız geri dönüşler her zaman bizim için çok pozitif oldu. Teşekkür aldık çünkü yıllarca böyle bir ihtiyaç vardı. Sonunda da bu ihtiyacı sizler vasıtasıyla devreye aldık, envantere aldık diye hep teşekkürlerini iletiyorlar. Bizi de çok mutlu ediyor işin sonunda bunları duyuyor olmak.